Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoda e, virüs modu ikinci bölümü çekiyorum. Yani virüs mod demeyeyim de parazit modu. Evet. O ne lan? Oha! O ne abi? Köpek balığı ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Yanına gideyim. Köpek balığı ne yapıyorsun kardeş? Ama bir atayım şöyle. Oha, civciv çıktı lan, şansıma çıktı. Üzgünüm dostum. Bu köpek balığı ne? Jevs. E ben bunu kestim. Ama bu kadar kolay mı kesiliyor? Yapma ya. Oo. Neyse. Burada hindi var herhalde. Hindi nerede? Burada. Sen şöyle bir keselim. Bu hayatta artık acımasız şeyler var. Sen de keselim. Boş beleş durma. Oo, bayağı etimiz oldu. Sen de gel abisi. Evet, şu odunu kesmekle başlayalım abi. Neden olmasın? Bundan acaba hepsi düşecek mi yoksa parça parça mı gelecek? Hiçbir fikrim bile yok. Ve oha! Lan bu o kadar odun. Ananı. Oğlum bu ne lan? Oduna bakın arkadaşlar. Redwood. E o zaman böylece sınırsız odun mu olur? Daha bir sürü var bundan. Oha. İyi o zaman biz bunu hemen bayağı yaparız. Burada üç tane daha ağaç var ve yemeğim azaldı. Şunu hemen yiyeyim. Tamamdır. Burada zaten bataklık gibi bir yer var. Önceki videolarda görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, evi birazcık düzelttim. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey oldu. Taş yaptım zemine. Sandık böyle. Yatak burada işte. Burayı daha çatı yapacağım. Çatıyı sonraki bölümde yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu demirleri pişirmek istiyorum. Bunları ver şu. Hemen bunları bir oduna dönüştüreyim. Evet, dönüştürdüm. Direkt şöyle yaparak daha çok. Ne oluyor lan? O ses neydi? O ses neydi abi? Neyse. Ya bunu atak gidelim işte, neye uğraşıyoruz Allah Allah. Hop. Et pişirelim. Şunu da craftlayayım. Bununla da demir pişireceğiz. Bir tane daha mı yapsaydım? Gerek yok. Burada yiyeceklerimiz var arkadaşlar. Bunlar da pişireceğiz sonra. Sandıktan bir şey alacak mıyım? Önemli bir şey yok gibi gözüküyor. Bunlar ne ya? Bunlar bayağı güçlü bir şey. Evet.
Bunlar bir pişsin şu tavuklarımız. O zamana kadar şu çatıya bir çıkalım. Etrafa bakacağım. Az önce korkunç bir ses geldi arkadaşlar. O yaşadığımız yer birazcık çok iyi bir yer yani arkadaşlar. Parazitli bir canavar çıkmadı karşımıza ama size bir mağara göstereceğim. Direkt altına sıçacaksınız, o kadar kötü bir mağara. Ama kötü demeyeyim de yani güçlü bir mağara. Neredeydi o ya? Şurada mı ya? Ama açlığım barım gidiyor, açlık barım. Şunu yersem canım gider. Arkadaşlar bir tane parazitli bir canlı bulmuştum. Video arkası hemen göstermeye gideceğim. Tabii eğer oradaysa. Bir de oradan demir aldım zaten. Hop. Hop. Şu demirlerde bir tane. Nerede crafting? Hop. Kazma yapalım daha iyi. Şu yedek kalsın. Bu kadar demiri de atalım şöyle. Bunlar lazım olacak. Oğlum bunlar kalsın. Kömür at. Et buraya atmayacağız. Kumu at abi. Hem de crafting. Şey gaz kalsın lazım. De etlerimizi atalım. Şimdi biz de al. Allah'ım ya neyse. Biz yeri göstereceğim. Şu güzel nugget'a benzeyen şeyleri, etleri yiyelim. O berry. Bunlar iyi. Kesin burada bir yerdeydi ama. Ya bulursam arkadaşlar ya maden. Sanırım burasıydı. Aynen. Hemen inelim şöyle. Evet arkadaşlar. Biraz zor gireceğim. Ne oluyor? Bu ses ne? Bura nere oğlum böyle? Kapatak da gelmesinler. Ben buradaki demirleri alalım. O bayağı demir. Of. Bu bak arkadaşlar eski sürümlerde daha çok demir çıkıyor niyeyse. Ben de hiç anlamış değilim. Şunu da ver. Tamam, demirlerimizi aldık. Kömür. Kömür şurada bir yerlerde olacaktı kömür. Bu ne lan? Böyle bir taş mı var oyunda? Evet. Burada biraz kömür kastım arkadaşlar. Lan niye kan çıktı? Garip. Redstone zannettim var ya. Gerçi çıkmaz. Bok çıkar da. Yani şöyle bir şey yapacağım. Lan evet. Bunun yerine. Aba şimdi ne yapacaktık? Burada mıydı maden? Yok, şuradaydı. on altı tane meşalemiz var. Yani daha çok gezeceğiz. Hadi bakalım. Ne tür bir şeyler bizi bekliyor. Evet, ilk buraya gireceğim.
Çok korkunç bir yere benziyor. Ve direkt demir çıktı. O. Tamam, iki tane de yeter. Gidelim abi. O dev yarasa buradaydı arkadaşlar. Burada bir tane kocaman yarasa vardı. Ne oluyor lan? Şuraya bir tane daha meşale yapamıyoruz mu? Demirler buldum arkadaşlar. Tavana baktım, bir anda demir var. Biz de alırız yani. Topla abi. Bırakma bir tane bile. Tamamdır. Bu kapattığımız yere geri gidiyoruz. Bakalım dev yarasa burada mı? Evet arkadaşlar, dev yarasayı bulamadım. Yani dev yarasa az önce burada geziyordu. Acaba nereye gitti? Dışarı mı çıktı? Hiçbir fikrim yok. O dev yarasa nerede? Neyse arkadaşlar, dev yarasayı bulamasak da en azından birkaç tane demir topladık. Hop hop hop. Hmm. Arkadaşlar bu bölüm tarım yapabilirim. Tarım. Çünkü e, yiyeceklerim de azalıyor ve biraz tavuk avlayacağım. Hoppa. <clears throat> Evet arkadaşlar, sizin için e, uyumayacağım oyunda. Yani niye uyumayacağım? Çünkü canavarları görün diye. Şimdi evimizi daha sonra diğer videoda yapacağım. Hatta şimdi biraz çatışma yapalım arkadaşlar. Örümcek falan girecek yani. Şimdi benim bayağı bir kızıl odun kullanacağım ben. Şunları da atalım. Başka var mı atabiliyormuş? Bunu falan atalım. Ya bunu da krapla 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 hop bayağı bir. Bundan da et. Full harcayacağız bu oyunu. Garip garip sesler gelecek arkadaşlar. Biz korkmayacağız. Biz savaşacağız arkadaşlar. Ne ölmek mi? At. Şöyle bir şey yapamıyorum. Hop. Merdiven yapacağım. Merdiven niye yapıyorum? O sekiz tane lan. Eskiden sanki altı tane mi veriyordu? Yenisi pardon. Ne eskisi oğlum zaten bu eski. En iyi sürüm aga. Bir nokta kaçtı hatırlamıyorum ama çok iyi. Tam bu kadar merdiven yeter. Hatta yetti arttı yani. Tamam, geri kalan da şöyle bir şey yapmam lazım. Evet. Bunu da yaptım. Taştan edebiliyor muyduk? Edebiliyoruz. Taştan da edelim.
Tamamdır. Home designlarımız burada. Hemen şöyle bir şey yapmayı düşüneceğim. Ee, şunu topla ver bana. Tamamdır. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle bir çömeleyim. yüz dört tane azımız var. Yüze dönüştü düştü şimdi. Hatta böyle yapmayalım arkadaşlar. Boş ver. Bayağı kötü gözüküyor. Bizim yıkılıyor. Pardon, evim yıkılıyor. <laughs> Alamıyorum. Evet, yaratıklar spamlanacak. Ne? Yapacağımız şey nasıl çizelim arkadaşlar? Şunu alacağım. Yaratıklar gelmeden ben bir şöyle hop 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 hop. Kötü veya güzel hiç fark etmiyor. Lanet olsun. Şöyle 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 şöyle. Ay anam ya. Zombiler spamlanacak yavaş yavaş. Hayır, heyecanla bekliyorum. Etrafa da bakacağım. Hatta meşaleyi şöyle atak da görelim. Evet. Önümüzü göremiyoruz çünkü karanlık. Oh, bu ne lan? Oha! Oha, bu ne? Bu ne? Oha! Ya, çıkmışlar bile. Parazitler. Pencerede. Bu ne? Aa, bu ne oğlum? Selam dostum. Eee, ben şuradan bakamıyoruz mu? Burada bir tane daha var. Oha, bu ne oğlum? Üç tane kafası var. Ha, ondan bir tane daha mı? Kaç tane var bundan? Bir uyuyalım mı arkadaşlar size? Ne oluyor lan? O ne lan? Ne oluyor abi? Bu ne lan? Lan yürü git. Bu ne lan? Aa! Aa! Bu ne lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Bir şey göremiyorum. Evet. Zombiler. Lan bak yürü git. Abi. Bu canavar patladı ya. Biz önceden uyuyacaktık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz. Ve bay bay.